Evet, şu anda kayığımıza bindik, kaptanlık yapıyoruz arkadaşlar. Tüm kayıkta olan arkadaşlarımıza, balık avlayan eş dostlarımıza rastgele diyoruz. Haydi bir de bismillah demeden ağımızı çekiyoruz arkadaşlar. Şu an gemide kaptan benim, reis benim. Bu alemde, balıkçılar aleminde kral kaptan benim arkadaşlar. Burada ekip arkadaşlarıyla beraber çalışıyoruz. Ben İsmail Tırık, biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Uzun videolarımı izleme desteği verirseniz 4000 saati geçiyoruz arkadaşlar. Yakında Moritanya'ya gidiyoruz arkadaşlar bizim ekibimizle beraber. Bayağı büyük balık şovlarımız var. Değişik balık türleri tuttuk arkadaşlar. Uzun videolarımda izleyebilirsiniz. Morina balığımız geldi. Onu geri saldık, sevdik. Büyüsü, büyüğü de gel dedik. Yaklaşık 300-500 kilolukları alınabiliyor arkadaşlar. Gerisini atıyoruz. Büyüsünler. Bundan sonra arkadaşlar büyük denizlere açılıyoruz. Hep